Bu güzel günde sizlerle beraber olduğumuz için son derece mutlu olduğumu söyleyerek hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün çok güzel bir günde beraberiz sizlerle. Her yıl aynı zamanda kutladığımız Gül Festivalimizin bugün 2024 yılında yapmış olduğumuz günündeyiz ve çok güzel bir şekilde hasatımızın başladığı, güllerimizin Isparta'mıza güzel kokular yaydığı bir günde sizlerle beraber olmaktan memnun olduğumu söylemek istiyorum.
Değerli misafirlerimiz, Isparta'mızın değerli ürünü olan gülümüz bizim her şeyimiz. Hem maddi hem manevi her anlamda gül bizlere büyük değer katmıştır. Isparta'nın bir markası olmuştur. Isparta'nın bilinirliği anlamında ülkemize ve dünyanın birçok ülkesine güzel, olumlu sonuçlar vermiştir. Bizler bu gülü üreterek hem ülkemizin ekonomisine hem de buradaki Isparta'mızın turizmine çok büyük katkılar sağlıyoruz. Dünya ihtiyacının, gül yağı ihtiyacının %65'ini tek başına karşılayan bir şehir olarak bunun da gururunu yaşıyoruz.
Kıymetli misafirler, Isparta'nın simgesi olmuş ve dünyada şehrimizin isminin duyulmasını sağlamış çok güzel bir üründen bahsediyoruz. Gül her zaman güzelliğin simgesi olmuş bir çiçek. Yarimize seslenirken gül yüzlü, gül yanaklı diye hitap ederiz. Gül, güzel kokuların en hası. Gül kokusunu hissedip de duygulanmayan ve yüzü gülmeyen insan var mıdır acaba? Gül, hayatımızdaki tüm renklerin anlamı. Her gül renginde duygularımıza ayrı bir anlam kazandırır.
Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün portresi Isparta Belediye'mizin genç itfaiyeleriyle beraber. Ve festivalimizin olmazsa olmazı Paladayımız. Yine gülleriyle festivalimize renk katıyor. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Isparta'nın gülleri, Gökçay'ın bülbülleri. Ayazmada Gölcük'te eser durur yerler.
Coşkuyla, saygıyla selamlıyoruz.
Tarlaları kokar, uğraşırlar işine gel yarim gel.
Isparta Belediyesi YADES ekibi yaşlarımıza gece gün Kanser Hastaları Yardımlaşma Derneği yine festivalimize renk kattılar. Ve bizim çocuklarımız Yaptırma, Yaşatma ve Koruma Derneği. Hemen arkalarında Yeşilay Derneğimiz.
Bizim iller sensiz olamadı.
Yeşilay Gençlik Spor Kulübü. Gülgönen Tarımsal Kalkınma Kooperatifi üyeleri, hanım kardeşlerimiz festivalimizde hoş geldiniz. Gülleriyle festivalimize renk kattılar.
Pembe pembe harikasınız. Sağ ol, var olun, var olun.
Gaziantep Belediyesi Halk Oyunları ekibi hoş geldiniz. Festivalimize renk kattılar. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Bandomuzun hemen arkasında.
Isparta Belediye'mizin Site Aerobik Spor Kulübü alkışlarınızla festivalimize renk kattılar. Gene geleceğin sporcuları Isparta Belediye'mizin Gençlik Spor Hizmetleri Müdürlüğü'nün geleceğin pehlivanlarına büyük bir alkış.
Isparta'nın gülleri Gökçay'ın bülbülleri. Ayazmada Gölcük'te eser durur yerleri. Bildirin dalga
Gene Isparta Belediyesi handbol takımı bilmeleri açısından
Isparta'nın gülleri.
Biraz açalım abi. Biraz açalım abi. Dünyanın bir ucundan Isparta'mıza gelen Hindistan Halk Oyun ekibini büyük bir coşkuyla karşılıyoruz. Hoş geldiniz. Alkışlarımızla tempo tutalım mı sevgili Ispartalılar? Gelen misafirlerimize işte karşılıyoruz. Hoş geldiniz.
Yarı çok severim o yâri. Güller diyarı çok severim o yâri.
Hoş geldiniz.
Dağlarıyla taşıyla, ekmeğiyle aşıyla, tarladan tozarlar uğraşında işiyle gel yarim gel. Dağlarıyla taşıyla, ekmeğiyle aşıyla, tarladan tozarlar uğraşında işiyle gel yarim gel.
Uluslararası öğrenci gruplarımızı coşkuyla selamlıyoruz. Alkışlarla uğurluyoruz. Festivalimize renk kattılar. Teşekkür ediyoruz.
Şu dünyadaki en mutlu kişi mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Şu dünyadaki en bilge kişi. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzanacak sonsuza. Bütün dünya buna inansa. İnsanlar el
Minik yavrularımızı coşkuyla karşılıyoruz.
sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. İnsanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansak sonsuza.
Oyunları ekip aramızdalar.
Bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa. Yalvacın çınarı, senin kentin bağları, Isparta'mın dolaşır, yabancı kokuları, gel yarim gel. Dağlarıyla taşıyla, ekmeğiyle aşıyla, tarladan gül kokarlar, uğraşıyla.
Isparta Ziraat Odamızın Gül Kamyonu Başkanımız Sayın Mustafa Selçuk Bey ve kıymetli ekibi teşekkür ediyoruz. İşte çiftçinin başkanı. İşte Isparta Ziraat Odası.
Mutluluk verendir. Şu dünyadaki sevilen kişi sevmeyi bilendir. Bir inansa, hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa, birlik olsa, uzansa sonsuza. Bütün dünya buna inansa, bir inansa, hayat bayram olsa. Hayat bayram olsa, insanlar el ele tutuşsa.
60'lara, 70'lere, 80'lere dönüyoruz. Klasik Mercedes Sevenler Kulübü araçlarıyla festivalimize renk kattılar. Kendilerinize hoş geldiniz diyoruz. Türk Riders Isparta Motosiklet grubunu alkışlarla karşılıyoruz.
Ararsan koş Mevlana'ya, yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin.
Fahrettin Başkan. Isparta'mıza hayırlı olsun. Yine Isparta Özel Halk Otobüsleri Festivalimiz.